Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu araba oyunu oynuyoruz. Güzel mi değil mi siz karar verin arkadaşlar. Benim genellikle oynadığım mod LAUG yazan mod. Şurada 3. sırada Battle Royale Cup yazıyor. Championship Cup yazıyor. X1 X31 yazıyor. Ben Battle Royale oynuyorum. Burada daha iyi oynuyorum. Size diğerini de göstereceğim. Arkadaşlar burada parayla alınabilen ödüller var. Ödüller derken siz savaşırken yardım edecek ödüller. Ama ben oyunu nasıl söyleyeyim, çark çevirerek bu ödülleri kazandım. Zaten şurada da ödüllerin şekilleri var. Onların üstünde de kaç tane ödülüm olduğu yazıyor. Şu şekilde sizler için göstereyim. Rastgele ben hep şey yapıyorum çünkü ne işe yaradıklarını tam olarak anlamadım hala. İlk önce size burada ilk başta zaten bu oyun çok güzel. 2 dakikada bitiyor. Ama turnuvanın sonlarına doğru rakipleriniz güçlendiği için daha güçlü bir rakibe sahip oluyorsunuz. Ben şu anda zamanı durdurma ödülüm vardı. Yani zaman durdurma ödülüm değil de şöyle söyleyeyim. 500 elması aldığım bir özel güç bu. Zaman durdurma. Bunu aldım ve herkesi dondurarak, kendi takımımı bile dondurarak savaşı kazandım. Arkadaşlar Brawl Stars, Clash of Clans veyahut da bu oyun veyahut da motosiklet oyunu gibi ne oyun istiyorsanız istediğiniz her oyunu sizler için oynayacağım arkadaşlar. Bir kez daha maç kısa sürdüğü için bir kez daha bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi ne oyun isterseniz isteyin, her şeyi oynayacağım. Çünkü hemen zaman durduruyorum. Çünkü arkadaşlar ben ne oyun çekeceğimi bilmiyorum. Sizin ne istediğinize bağlı. Çünkü ben eskiden Brawl Stars videosu çok çekiyordum ve artık herkes Brawl Stars oynamaya başladığı için az bilinen bu oyunları oynamaya karar verdim. Kendime özgün içerik olsun istiyorum desem daha doğru olur. Yani lütfen abone olun. <laughs> Bu oyunun adını da açıklama kısmına yazarım. Zaten editte de koyarım. Editte de koyarım bunu. 300 TL para verdi. Şimdi buradan reset'e bastım. No'ya basayım. Şu en altta reset yazıyor. Next değil, reset. Oraya bastığınızda turnuvayı yeniliyor. Buradan da çıkıyorsunuz. Şampiyonaya giriyoruz. Burada da maç yapıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz maç yapıyoruz. Burada da ölmek var. Ama burada öldükten sonra doğuyorsunuz. O az önce gösterdiğim modda ölürseniz doğmuyorsunuz. Ama burada ölürseniz doğuyorsunuz. Herkes dondurdum ve çok kolay bir gol atmayı düşünüyordum. Ama tabii ki de atamadım. Neden? Neden diye hiç sormayın bile. Ben de bilmiyorum neden atamadım. Arkadaşlar, bu oyunu bence illaki bir kişi bile oynamıştır hayatı boyunca diye düşünüyorum. Çok abonem olmadığı için sizlerden birisinin oynadığını düşünmüyorum. Abone olup like atarsanız arkadaşlar daha güzel oyunlar gelecek. Atmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Like için sizi zorlayacak değilim. Ama abone olursanız da sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız üzülürüm. Ama zorlamam. Tabii ki de böyle bir modda arkadaşlar. Normalde bu kadar zor değil gol atmak ama neden zorlandığımı anlamadım. Şöyle burada da insanları vurabiliyorsunuz yani arabaları. Onların kalesi kırmızı, bizim kalemiz ise mavi. Arkadaşlar, bence onlar gerçek oyuncu olmadığı için bot diye düşünüyorum. Yani bildiğim bot. Maç bitti. Son 0 saniyede gol attılar bize. Atamazlar diye düşündüm. O yüzden durdum, öyle bekledim arkadaşlar. Son 1 saniye kala gol attılar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar zamanı durduracağım. Hop ve kendi kaleme gitti top. Olamaz. Hadi be, vuramadım ya. Niye bu kadar kötü oynadığımı da bilmiyorum arkadaşlar. Zaten bundan sonra da video bitecek. O yüzden hızlı davranmaya çalışıyorum. Belki de o yüzden oynayamamışımdır. Eğer isterseniz bu oyunun arabalarımı da size tanıtabilirim. Bir sürü arabam var. Bu da onlardan birisi. Şu anda oynadım. Arkadaşlar, şu anda bir gol attım. Nasıl gol olduğunu da gördünüz.
Arkadaşlar bu maç da bitsin. Zaten videoyu kapatıyorum. Uzun süre olunca kimseler izlemiyor. Arkadaşlar 50 abone olalım lütfen. Tabii ki de zorlamayacağım. Ama gerçekten 50 abone olmayı çok istiyorum yani. Çünkü ihtiyacı olmayanlara abone olmak yerine bana abone olabilirsiniz. Güzel, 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 güzel gidiyor maç. Çevirdik son anda. Durun hepiniz. Aa, o kalkan olduğu için durmadı. Vay be. Vay delikanlı gönlüm vay. Dülüt. Şimdi geliyor arkadaşlar. Yendik zaten 2-1 maç. Ama gol olursa yenilmeyeceğiz. Yenmeyeceğiz da yenilmeyeceğiz da. Yo. Yo. Win. Yendik. Like atıp abone olmayı unutmayın. 307 TL verdi arkadaşlar. Bu da bu kadardı arkadaşlar. 1500 elmaslık bir tane araba için para yüklüyorum. Hemen sizlerin önünde bir çark çeviriyorum arkadaşlar. Spin yazısına bastıktan sonra çarkı çeviriyorum. Ve 873 TL verdi. 254 elmasım var. Yaklaşık 2000-3000 tane elmas harcamışımdır arkadaşlar. Ama 1500 elmas biriktirip şu göstereceğim arabayı alacağım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. İşte bu arabayı alacağım. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Arkasında motor olarak şunu alacağım. Bakın tam ona uyuyor. Gördünüz mü? Bu da 1000 elmas. Yani 2,5 bin elmas biriktirmem gerekiyor. Arkadaşlar görüşürüz.